Orada Filistinlerin ve Müslümanların sorunlarını e, dile getirmekten çok İsrail'le sorunları daha da kötüleştirmeme noktasında bir politika izleniyor.
Erkan.
Yani İsrail'in de Türkiye üzerinde bir takım senaryoları var. Türkiye'nin de İsrail üzerinde senaryo.
Filistin meselesi İsrail'in kendisiyle mi çözülür, İngiltere Amerika ile mi çözülür?
Yani, yani bir defa İsrail kendi sorunu kendi başına çözecek olsa çözerdi.
Yani.
Sekizli koalisyonun ortaya çıkması. Yani burada Türkiye'nin İsrail'le de yakınlaştırılması özellikle Amerika'nın ve Rusya'nın, İngiltere'nin bu üçünün çok ciddi bir şekilde politikalarını gerektiriyor. Kıbrıs'ta İngiltere'nin belirleyici rolü, Suriye topraklarında Amerika'nın belirleyiciliği, yine Suriye topraklarında Rusya'nın, yine Suriye topraklarında Rusya'nın varlığı. Bakın sadece Suriye'de yok Rusya artık.
Tabii ki.
Kıbrıs'ta da var. Onu daha önce konuştuk. Ee, e, Rusya her şey İsrail her tarafta işin içinde. E, Türkiye'yi yanına almak e, istiyor İsrail. Çünkü ihtimallerden biri de bir İsrail-İran çatışması, füze savaşı. İsrail füze fırlatacaksa da bunu Suudi Arabistan üzerinden fırlatacaktır. Yani İsrail maşa varken elini ateşe uzatmayacaktır. İsrail ile Türkiye'yi çatıştırma senaryosu da var bu işin içinde. Çünkü bu Mehdi projesi eğer hayata geçirilecek olursa, bakın Şia'nın Mehdi'si Hasan el-Askeri'nin kayıp oğludur.
Hmm. Evet.
O on ikinci imam olarak gelecek.